Herkese merhaba arkadaşlar, her zaman gibi P U B G videomuza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Mekip var, hoş geldiniz Mekipciğim.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Bugün <laughs> Bugün yeni modda parçalayacağız Mekip olarak.
Berkcancığım.
Ben One Man Squad'da parçalarım ha. Ben oradaki parça. Ee, ben de dedim, benim kardeşlerim var. Kardeşlerimle beraber yargı da dağıtırız. Şimdiden sizlere seyirler arkadaşlar. Yaslanın arkanıza, çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi, cipsinizi, her şeyinizi alın. Yaslanın arkanıza, bu kadar.
on yedi kanka.
Asya! Allah!
Hayır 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 hayır.
Segas.
Allah öldük öldük öldük.
Yo yo, rahat ol, rahat ol.
Abi buldun mu silah? Buldun mu?
Oğlum harbiden yüklemedi.
Benim de yüklenmedi dur.
Bekle.
Ay yüklenmedi. Silah var.
Okey, bu da gitti, bu da gitti.
Eyvah kaçıyorlar kaçıyorlar kaçıyorlar.
Bu da gitti, bu da gitti. Adam bana rush atıyor. Atamıyor, atamıyor.
Aa bu gitti bu gitti. Vuruyorum ben vuruyorum vuruyorum. Birilerini vuruyorum ben ama.
Kaldırma öne, kaldırma öne çakıyor.
Bekle adam vuruyorum adam vuruyorum. Tamam bu da gitti.
Tamam.
Semih onu kaldırmaya onu.
Hadi aşağı Arabik.
Helal helal. Killerimi alayım mı ben direkt? Kaldırdım kaldırdım çektim. Birinci kilimi çektim ben. Geliyor bana. Bas, bas şunu da.
Şurada Çako vektör attım buraya, alacaksan.
Aldım.
Şu da gitti. İki leş.
Tamam bekle.
Dur.
Atladım. Aha, kemer buldum lan.
Abi ben öldüm öldüm.
Yapma. Çok büyük sıkıntı kanka.
Hayır.
Yok yok, hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Burada canı yok.
Aynen aynen bekle. Bomba fırlatıyorum kafasına, bekle.
Tamam kanki.
dört üç kanka öldü. Sıkıntı yok.
Dört tane kaldı.
Abi ben gittim ya.
Burada tepede bir tane ayak sesi vardı. Ben tepeye gideceğim.
Sıkıntı yok, bekle. Aa, güzel.
Arka evlere çok adam atladı.
Yemin et.
Evet.
Aa.
Arkanız dedim diğer arka.
Ben şimdi oğlum.
Onunla vurdum.
Bu tarafta adamlar var.
Uçma şeyinin aynen. O, o tarafta iki takım atladı oraya.
Tepede de adam var.
Aa, şu buggy'nin orada.
Bunun tepesinde de adam var. Dikkatli ol.
Aynen ya.
Oraya uçma şeyi yaptı. Ah ben gittim. Yerde basmayı oynuyor bir de ya.
Bu arada arkadaşlar bir like olur musunuz? Bizi mutlu edersiniz.
Doğru. Arkamızdan iki tane fişek attılar.
Nereden?
Arkamızdan.
Çok ah. Kanka ben eleş alıyorum, bekle.
Çok vurdum, bayıldı direkt.
Aa, render gitti ama.
Eee şey yapsan direkt gel. Ye yere düştüm, büyük problem. Sıkıntı yok.
Vurdum.
Helal be.
Uzaktan biri dendi ama.
Bot bu. Bot değilmiş.
Bot değil o bu arada.
Ama hiç sıkıntı yok, bekle.
Hayır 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 hayır.
Aa basamadım.
Tamam bekle.
Şu tarafta.
Baba.
Aç kendini.
Ya hiç sıkıntı yok, bekle. Sen, sen canına bas sen.
Vurabileceğini sanıyor.
Kanka canı yok herhalde.
Aa bot mu?
Önümüzdeki ağaçta.
Bekle, hiç sıkıntı yok ya, bekle.
Şey var mı yedi altmış iki?
Bekle. Hadi. Var mı bu iş? Varmış.
Kanka şunu da vur.
Beni vuran da onun üstü de vardı.
Tam bir T D M C aga ya.
Adamın canı yokmuş. dört mer dört mermi öldü.
Semih sen de altın al.
Aynen aynen.
Sana bence o ayakkabı çıkar yakışmadı. Bir ara oyuna çok girmeyince veriyordu bundan eskiden.
yirmi kill şu an.
Ben de iki vardı.
Tam olarak
Ben de iki
Şu an yirmi kill.
toplam yirmi kill.
vardı.
Bak hemen.
Hadi. Yapma be oğlum. Lazer var mı kanka?
Burada gurur.
Var kanki. Birisi deniyor.
Ya.
Aa ses ses var kanka.
Zile biri deniyor.
Uzi'ydi Uzi'ydi, ben de duydum.
Aynen.
Uzi'yi de vurabilecek gibi.
Kulaklığımın dibinde geçti hepsi.
Nereden deniyor ki? Adamları gördüm, buradalar kanka. Vurdum bir. Ve bir tane daha vurdum, niye ölmedi? Var ya bunların var ya çako içinden geçeriz, gel bana gel.
Drop'tan A V M çıksa da vursam aklında.
İyi izle. Kanka bir can.
Canı yok bu arada.
Bir can. Kanka buradan sana çıkış yok yani. Var var var.
Dı.
Ananın canı yok.
Varmış varmış. Arkadaşı. Kanka oha.
Canları yok, canları yok.
Buradan sana çıkış yok yani.
Sürücü.
Canları yok bu arada.
üç x olsa atarım.
Oy.
Hop.
Çok güzel.
Ne kadar var ya, bir ince vurmuştum Çako.
üç x olsa alırdım.
Şunu yer gösterme şeyini şey sesini at.
Ben attım ben attım.
Ben de attım.
Tamam iki x atmıyor.
Yanlı lan.
Salsan Çako bana.
Ne oldu kapıda?
Hep bir can o şeye bayılacak, elektriğe bayılacak.
Al. Arkandayım.
Yatın oğlum aşağı, yat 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 yat.
Helal.
Oğlum bu kadar kolay mıydı ya?
Ellerimize sağlık. Kanka adam var, adam var.
Adam.
Bottur ya.
Sarı hay gerçek adam.
Hani?
Önünde.
Mahmud'u.
Mahmud.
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 Aha, susturucu otomatik çok iyi.
Beko ekmeğinde.
on yedi leş mi? Yok be. <laughs> Dediğimiz
Önce
Ben şunlara
gibi arkadaşlar,
arabaya
bakayım, bir lazer var mı?
yani sizlere bu kadar video çıkartmaya çalışıyoruz. Ne bileyim, leş rekorunu, kill rekorunu kırmaya çalışıyoruz. Sizlerden de küçük bir ricamız var. Dediğimiz gibi like atıp abone olursanız bizi çok çok mutlu edersiniz. TikTok vesaire falan hepsi var açıklamalarda. Hepinizin desteklerinizi bekliyorum. Bir beş bin abone olalım artık. Sıkıldık yani şu dördü görmekten orada.
Ekmeğimden ben de.
Let's go. Onun olmadı. Bayağı uçuruyor bu ya. Bayağı güzel yani.
Nereye gidiyoruz?
Attım foto chat'e.
Rozhok, Skull. Sağ sola kes şartlar. Telif bizi zorlar. <laughs> Tokilere nereye uçtun kanka?
Ben Toki'nin yarısına kadar gelebilirim belki. Ya da gelemem.
Kanka ben <laughs> tam Toki'deyim.
Tokyo'ya gelir bu arada Semih.
Tamam, geldim ben de.
Yarışmacımız Yaşar.
Mükemmel bir mükemmel atlayış.
Hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel atlayış.
Abi tam bir itaatçı aga ya.
Değil mi?
Ambar oynayasım geldi oğlum kıyafeti görünce.
Yakın fight bir girsem var ya. Araba sesi, araba sesi aldım da.
Adam da geliyor bu arada.
Aa çok hasta.
Tam nerede aldım emin değilim. Susturucu otomatik var. Ana. Hani öldüm.
Ölmedin ölmedin ölmedin.
Allah!
Gördüm şu ağaçta.
Semih vurdun ha.
Tamam.
Vurur vurur onu Semih.
Oğlum sakin ol. Kanka vuramazsın, vuramazsın, şey yapma.
Nasıl ne?
Boş yere pikleyip şeyini götürme, canını götürme.
Ben aşırı düştüm ya.
Hadi bebeğim.
Zınk.
Olmaz ki.
H S, H S var, H S var. Çok kasıyor. Kanka bu ne?
Kımıldayamıyorum.
Oğlum her yerde adam var ya. Geçmez ki mermi kanka.
Git orada zaten. Şako biz buradan gittik gittik birader.
Gidemezsiniz, arabasınız.
Sanki öbür Tokyo'ya mı geçsek?
Harbi gelsene benimle. Bekle. Hmm, Mosin Nagant var.
Bence bir adam daha gelecek. Bir takım.
Tövbe de lan, yeter artık. Yeter ulan yeter.
Adam mı bir ekip mi?
Çünkü yer çok iyi şu an.
Ama ben burada herhangi biri rush attı mı şu, şu görmemi atarım birader, ben ekleme bakarım yani.
Kasıyor ha.
School'dakiler ne yapıyor lan manyak?
Zıplıyorlar.
Bunu... O ne yapıyor? Kafası yiyor. Öldü öldü.
Aldım ben onu.
He.
Tamam. Bu arada aynı adamı sıktık.
Ya hak!
Gitmez gitmez.
B S'si var. Hayır oğlum.
Oy. Bana da es attı bu arada. Araba geliyor bir tane.
Bir tane araç geldi, araç geldi.
Dediğim, dedim oğlum ben bir takımda gelecek.
B S'si var.
Düşerek ölecek bu arada.
Oy! Vallahi dışarı geldi. <laughs> Üstümüz de var değil mi bizim, doğru.
Heyecandan atladı çocuk.
Ne ananı ar- aha.
Abi sen de takım.
Ama yeter. Kanka bir squad daha geliyor. La yeter.
<gasps>
Kanka yeter ama ha. Alo.
Araba tekerleri alsanıza.
Vurdum bir.
Ha, o senin araba.
Dedim.
Bas bas yerde bas.
Yerde bastım kanka onu.
Oh işimin yağları yiyor böyle yerde bitince.
Helal helal helal, çok iyisin.
Öldün, öldün, öldün.
Ölmem değil mi?
Öldün, öldün.
İnşallah yok ölmez.
Ah.
Ölmedi tamam.
Kanki kitim yok. Var mı?
Yok tamam tamam. Yok hayır, bende de yok.
Kanka rush atacak.
Kanka oynuyorlar. Bandaj dönüyorum.
Semih açıklar bu arada.
Evet. Kanka şu an hiçbir şekilde bekleyemiyorum.
Sol, sol taraftan piklesen vurursun.
Farkındayım.
Dört kişi eğim koymuş bekliyor.
Manyaklar lan.
Semih bak yukarı çık. Yuk, sol taraftan pikle. Yukarı çık sol taraftan.
Yok yok kanka yok, hayır kanka piklemeyeceksin yok.
Yok kanka bir cam koysun.
Oğlum lan.
Baksana adam
K N T'si yok mu?
Eğim koymuş bekliyor.
nasıl açıktan pik atıyor bana. Evet evet.
Semih'in K N T'si olsun.
Vurdum ki malı. Abi vuramadım.
Roman değil.
Abi.
<laughs> Semih sen de oradan darla. O, Oscar.
Kanka bir canı var, niye ölmedi?
Gözükmüyor.
Bekle.
Bizim etik işe yaramıyor.
Yok ben elektriği basmamıştım o yüzden. Okey baydım onu.
Semih sen de aynen işte oradan vurursun.
Kalsana burada Çako sen.
<clears throat> Ne?
Oy! Vurdum.
Kanka onlar bak kapatacak ya da alana gidecek onlar.
Alana gidecek, alana gidecek.
Ona da vurdum.
Semih darlamaya çalış bak. Düşmesin tekrar.
Arkadaşlar.
Semih tek tek sıkma lan.
Helal.
Sprey at.
Sanki dört iki M dört bomboş.
H S S bayıldı.
Sprey at Semih oraya tek tek sıkma.
Ya ah be kanka yok ki. Kit yok. Safe'de değiliz.
Hı hı.
Abi kit desen yok.
Semih alın kendini.
Can desen o hiç yok zaten. Ne bileyim bandajdır bandajdır. Yerde basmaya oynasana. Helal.
Öldü ya. <laughs> Alan öldü.
Kanka bence buradaki herkes alan ölecek yani şu an. Şey almaya çalışsana.
Altı da basamaz ki. Varsa versin aga.
Hah.
Canları kaç şunların?
Bunlara var kanka, bunların var var bunların var diyorum ya sana.
bir kırk iki K D var.
Hasar sekiz yüz yani kırk sekiz killik falan hasarımız var arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalıştık. Lootumuz yoktu. Çok sıkıntılar yaşadık. Mustafa da hayatta olsaydı bayağı iyi şeyler yapabilirdik. Sizlerin de bunu beğeneceğini fazlasıyla düşünüyorum. Çünkü bayağı hızlı bir maç oldu ve bayağı killi oldu. Kendinize çok çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinizi çok çok seviyorum.